Herkese merhaba. Master Silah kanalına hoş geldiniz. Smith & Wesson M&P 15 MP15 Sport 2 Optic Ready modeli. Tabi burada Amerika'da piyasada birçok AR-15 stili tüfek var. Ve bunların da birçoğunun da fiyatları uygun tüfekler. Yani buranın şartıyla karşılaştırınca yani 400 dolardan 500 dolardan başlayan AR-15 stili tüfekler var. Ve ilk defa AR-15 stili tüfek platformuna girmek isteyenler, ilk defa AR-15 sahibi olmak isteyenlere bu Smith & Wesson M&P 15 MP15 tüfeği de fiyat bakımından çok çok uygun bir silah. Yani ilk defa daha yani silahlara yeni başlayanlar diyeyim ya da AR-15 stili ilk defa bir tüfek almak isteyenler genellikle 1000 dolar ve üzerinde para harcamak istemeyebilirler. O yüzden böyle entry level denilen ucuz AR-15 tüfeklerine yöneliyorlar. Bu arada hemen bir güvenlik kontrolü yapalım. Silahımız boş. Şarjör takılı değil. Şarjörümüz burada. Mermi yok. Nerede kalmıştım? Dediğim gibi Smith & Wesson M&P MP15 tüfeği de fiyat olarak entry level AR-15 platforma girmek isteyenlere gerçekten uygun bir tüfek. Bu Covid'den önce bu tüfek 500 ile 600 dolar arasında satılıyordu. Yani fiyatı gerçekten çok uygun bir tüfekti. Tabii Covid'den sonra son birkaç aydır diyeyim internette 750 dolardan 1000 dolara kadar çıktığını gördüm de. Ama daha önce Covid'den önce 500 dolara, hatta 500 doların altında 460-470 dolara alanlar bile olduğunu gördüm bu silahı. Zaten büyük ihtimalle hem isminden dolayı, Smith & Wesson marka isminden dolayı hem de fiyatından dolayı 2016 yılında bu silah Amerika'da en çok satılan tüfek olmuş. 2016'da en çok, 2016 yılında en çok bu Smith & Wesson MP15 AR-15 stili tüfek satılmış. Nereden devam edelim? Tabii şöyle yakından göstermeye çalışayım. Üzerinde Crimson Trace, Red Dot, Green Dot'ı var. Tabii hemen görmüşsünüzdür. Silahın üzerinde gez ve arpacık yok. Gez ve arpacık olmadığı için, Red Dot'la geldiği için bu Optic Ready modeli diye geçiyor. Şu üzerinde Picatinny Rail var. Kolayca Red Dot ya da dürbün takabilirsiniz. Daha sonradan takma gez ve arpacıklar da var. Onlar da kolay ve rahat bir şekilde bu silaha takılabilir. Daha fazla konuşmaya başlamadan önce bu silah hakkında bir teknik özellikleri hakkında bir bilgi vereyim. Az önce dediğim gibi silahın modeli Smith & Wesson MP15 Sport 2 Optic Ready modeli. Kalibresi 5.56 NATO ve 2.23 Remington. Bakalım şurada görecek mi? 5.56 NATO. Buradan namlunun üzerinde ve 1.9 mu bu? 1.8 galiba. Yok, 1.9. 1.1 bölü 9 twist'i var. Hemen kalibreden bahsetmişken aklımdayken söyleyeyim. Az önce gösterdiğim gibi silahın namlusunda 5.56 marker'ı var. Bu silahla 5.56 NATO mermileri ve 2.23 Remington mermileri atabiliyorsunuz. Ama bu tür silahı olan arkadaşlar eğer üzerinde 2.23 marker'ı varsa, 2.23 yazısı varsa o silahla 5.56 NATO mermisi atamıyorsunuz. Onu ufak bir bilgi olarak burada sizlerle paylaşmak istedim. Burada emniyet mandalları, safe ve fire. Gördüğünüz gibi bu yarı otomatik bir silah. Tam otomatik değil.
Onu hemen söyleyelim. Namlusunun uzunluğu 16 inç. Bu da yaklaşık olarak 40.64 santimetreye denk geliyor. Silahın toplam uzunluğu da bu ayarlanabilir dipçiyi açtıktan sonra toplam 35 inç. Bu da yaklaşık olarak 89 santimetre civarında. Geri tepme gaz sistemiyle çalışan bir silah. Kabzası tabanca kabzası gibi polimer kabzası var. Gövde alüminyum alloy. Namlusu da şey diyordu, ne diyordu? 41-40 çelik. Herhalde bu 41-40 çeliğin modeli midir diyeyim, neyidir? Öyle bir şey. Yani çelik namlu, alüminyum alloy gövde ve polimer kabzalı bir silah. Ağırlığı da 2 kilo 925 gram ağırlığında bir silah. Boşken şarjör takılı değil, şarjörde mermi yok. O şekildeki ağırlığı 2.900 gram. Dediğim gibi ayarlanabilir. Dipçiği var. Dipçik ayarı 6 kademeli. İsteğinize, zevkinize, boyunuza göre ayarlanabiliyor. Silahın özellikleri böyle, genel özellikleri, teknik özellikleri böyle. Mil-spec denilen basit AR-15'lerden bir tanesi. Bu silah Smith & Wesson MP15 Sport 2 silahı. Mil-spec olduğu için de yani istediğiniz update'i, upgrade'i, custom'ı yapmaya uygun bir silah. İstediğiniz hemen hemen silahtaki bütün her şeyi kendi zevkinize, isteğinize göre değiştirebiliyorsunuz bu silahta, değiştirebilirsiniz. Ben bu silahı alalı bayağı bir oldu ama bir türlü fırsat olmamıştı atışa gitmek. Tam geçen haftalarda bir iki defa gidebildim ve tahminen 500-600 arası atış yaptım bu silahla. Yani daha bine gelmedi, getiremedik daha bine. Ama o 500-600 atışta sorunsuz bir şekilde tek bir sorun bile yaşamadan her türlü mermiyi attı. Her türlü mermiyi dedim de gerçi tahminen bir 100 civarında fabrikasyon mermim vardı. Geri kalan mermiler benim evde yaptığım, kendi yaptığım reloadlardı. Kendi mermilerimdi. Ve hepsinde sorunsuz bir şekilde attı bu silah. Hoşuma gitti mi? Hoşuma gitti. Ama tabii bir iki olay var. Hoşuma gitmeyen, hemen onlardan bahsedeyim. Silahı hemen bir tekrar bir güvenlik kontrolü yapalım. Silahımız boş.
Tetik. Tabii burada fazla belli olmaz ama tetikte yani tabii mil-spec bir tetik bu. Çok ne derler smooth bir action'ı yok. Yani bir şey hissediyorsunuz, hafif bir takılma hissi falan veriyor tetikte. Ufak bir tetik boşluğu var. Ondan sonra tam kurulmamış. Fena mı? Fena bir tetik diyemem. Kesinlikle diyemem. Ama çok iyi bir tetik diyemem. Çok kötü bir tetik de diyemem. Sadece bir parmağınızın bayağı bir alışması lazım bu tetikle. Yani ne derler, bullseye atışı yapabilmek için. Tetikte biraz şikayetim var ama daha önce de bahsettiğim gibi mil-spec tetik, silah mil-spec, her şeyini değiştirebilirsiniz. Tetiğini değiştirebilirsiniz. Buradan hemen ikinci şikayetim olan bu handguard denilen tutma yerine gelsin. Gördüğünüz gibi plastik. Tabii fiyatı uygun olduğu için herhalde kullanabilecekleri en ucuz malzemeyi kullanıyor Smith & Wesson bu tür silahları yaparken. Tutmada filan bir zorluk hissetmiyorsunuz ama dediğim gibi fazla bir atış yapmadım. 500-600 civarında mermi attım ama arka arkaya 3-5 şarjör atınca silahın ısındığını ve burada birazcık tutmada sorun yaşıyorsunuz. Yani silah ısınıyor. Çabuk bir şekilde ısınıyor. Keşke dedim bunun içine bir ısıyı yalıtan ya da yavaşlatan ufak bir şey taksalarmış. Daha iyi olurmuş. Burada benim eski M&P Sport'un handguard'ı var. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Genelde burada içeride bir metal bir ısı yalıtıcı ya da ısı koruyucu guard gibi bir şey oluyor. Ama bunlar da gördüğünüz gibi bu yok. Tabii bu silah böyle kalmayacak. Buna birçok upgrade, update yapacağım. Tabii hemen söylemişken yapacağım ilk update, upgrade'lerden biri bu handguard'ı değiştirmek olacak. Handguard değişecek. Bunun yerine daha iyi, daha kaliteli bir handguard gelecek. Dediğim gibi gezme arpacığı yok. Buna hemen bir gezme arpacık takılacak. Ve daha sonraki aşama büyük ihtimalle tetiği değiştireceğim bunda. O şekilde planlarım var. Bakalım bunlar ne zaman olacak?
Nereden devam edelim? Hemen aklımdayken şöyle çevireyim bu silahı. Silah dediğim gibi Smith & Wesson MP15 Sport 2 modeli. Bunun bir önceki orijinal modelinden görüntüdeki en büyük farkı. Bunu kapatalım. Dust cover ve forward assist denilen bu button, bu alet. Bu forward assist dedikleri, eğer dust cover açalım. Eğer merminin tamamen içine girmediğini düşünüyorsanız namlunun içine, buradan ufak bir darbe yapıp mermiyi içine almasını sağlıyorsunuz. Ve bu da dust cover'ı bu şekilde dolu bir şekilde olsa bile ilk açtığında hemen bu dust cover açılıyor. İyi mi? Yani ben dust cover'ı ve forward assist'i gerçi bugüne kadar hiç kullanmadım. Forward assist yani gerek duymadım ama bence olması iyi. Ve bu dust cover'da gerçekten silahın içine toz girmesini engelliyor, önlüyor. Bunlar AR-15 türü silahlarda benim hoşuma giden iki özellik. Yani bir önceki modelinde bunlar yoktu. Çok fark ediyor muydu? Aslında fark etmiyordu ama olsa iyi dediğim olaylardan bir tanesi. Bunlar dust cover ve forward assist button'ı. Bu Crimson Trace Red Dot Green Dot hakkında da konuşacağım da önce isterseniz bu silah nasıl sökülüp takılıyor onu biraz göstermeye çalışayım ve dediğim gibi yaklaşık 500-600 atış yaptım. O atışlardan sonra silahın içi nasıl görünüyor ona bir bakalım. Daha açıp temizlemedim atışlardan sonra. Orada sizinle birlikte bir bakalım ne kadar kirlenmiş içi. Şurada görmüş olduğunuz sökme düğmeleri var. Biri burada, diğeri burada. Bunları basıp buradan diğer taraftan şu ve şu çıkıp silahı sökeceğiz. Bu bir, bu iki. Silahın gövdesi. Model MP15 Smith & Wesson. Böyle içini yakından göstermeye çalışayım size.
Fazla bir kirlenme görmüyorum işin açıkçası. Bu arada biraz buffer'da biraz kirlenme var. Bunu kenara koyalım. Action. Kirlenmiş biraz. Daha sonra ilerleyen günlerde bu silahın detaylı bir söküp temizliğini yapmaya çalışacağım sizlere. Bu görmüş olduğunuz aleti de söküp iyice bir parçalara ayrılıp temizlenmesi çok çok iyi olur bu tür silahlarda. İğnesi öyle gördüğünüz gibi bayağı bir kirlenmiş. Charging handle. Birçok insan bu charging handle'ı değiştiriyor bu tür silahlarda. Değişik değişik ne derler şekillerde boyamada charging handle'lar var. Birçok insan hemen bunu değiştiriyorlar. Ben de ileride değiştirip daha iyi, ne diyeyim, görüntüsü biraz daha iyi olan bir charging handle takabilirim buna. Bu arada ellerim biraz kirlendi. Şuradan bir bez alıp ellerimi sileyim önce. Daha sonra bu da silahın içi. Gibi biraz kirlenmiş ama çok da kötü değil gibime geliyor. Bu arada ucuz AR-15'lerden bir tanesi. Ama şurada ne derler bunlar? Yok, boya akıntısı falan değilmiş. Yani boyasında, ince işçiliğinde böyle çok şikayet edebileceğim bir şey göremiyorum işin açıkçası. Bakalım buradan böyle gösterebilecek miyim bunu? Bu şekilde fokus yapmaya çalışıyorum. Yani piyasadaki ucuz AR-15'lerden biri olmasına rağmen işçiliğinde dediğim gibi şikayet edecek pek bir şey göremedim. Buradan nereye geçelim? Buradan Crimson Trace Green dot, red dot, yeşil nokta, kırmızı nokta. Şöyle bir göstermeye çalışayım. Tutabilecek miyim burada bakalım. Üzerinde görmüş olduğunuz gibi iki tane düğme var. Birinde G harfi, birinde R harfi. Onlardan birine basınca bu şekilde yeşil nokta hemen geliyor. Şimdi yeşil noktayı kaybetmeden diğer noktaya basınca red dot, green dot. Red dot, green dot. Kullanımı gerçekten kolay ve basit bir red dot, green dot kombosu. Bunun model numarası CTS 103. Yanlış hatırlamıyorsam. Bunu ilk defa kullandım ben. Daha önce böyle bir Crimson Trace Red Dot'ım yoktu. İlk defa kullandım. Dediğim gibi kullanımı açıp kapaması gerçekten kolay. Kullanışlı. Şöyle göstereyim. Kırmızı noktadan yeşil noktaya geçmesi çok basit. Sadece üzerindeki düğmelere basıyorsun. Kırmızıdan yeşile geçiyor. Bu arada eğer bu tür kırmızı ve yeşil bu tür combo optiği olan arkadaşlar, bilmiyorum belki biliyorsunuzdur, belki bilmiyorsunuzdur. Yeşil datı kullanırsanız piliniz kırmızı data nazaran, kırmızı noktaya nazaran biraz daha çabuk bitiyor. Onun nedeni yeşilin biraz daha parlaklık ayarının yüksek olması ve onun sayesinde bazen ne diyeyim ışıktan kaynaklı ya da gözünde sorun olan arkadaşlar yeşil noktayı daha iyi rahat gördükleri için yeşil nokta kullanıyorlar. Bazen de ışık, yani atış yaptığın yere bağlı ışık açısından dolayı kırmızı noktayı görmek bazen zor olabiliyor. Ama yeşil nokta çok rahat bir şekilde görülebiliyor. Yani o yüzden aklınızda bulunsun. Eğer sürekli yeşil noktayı kullanıyorsanız, böyle combo bir optiğiniz varsa pili normalinden biraz daha az, biraz daha çabuk sürede bitebilir. Bu da ufak bir bilgi olsun. Dediğim gibi bunun Crimson CTS 103 ilk defa kullandım.
Ve şikayet edecek bir şey bulamadım İşin açıkçası. Bayağı hoşuma gitti. Genelde bazı red dot'larda, çoğunlukla ucuz red dot'larda olur. Geri tepmeden kaynaklı kendini kapatıp açar. Böyle bir sorunla karşılaşmadım. Ufak bir ayar yaptım atışlara başlamadan önce ve o ayar atışlar bitene kadar sürdü. Bayağı iyi tuttu. Oynama falan olmadı. Geri tepmeden kaynaklı bir vidalarında gevşeme, red dot'ta oynama falan hiç olmadı. O çok hoşuma gitti. Çünkü bazen bu vidalar bayağı bir kalitesiz malzemeden yapılıyor. Ne diyeyim? Ucuz red dot'larda. Gerçi bunun fiyatını bilmiyorum. Piyasada satılıyor mu satılmıyor mu onu da bilmiyorum. Çünkü bu red dot bu silahla bu şekilde geliyor. Silahın üstüne takılı bir şekilde. Hazır kutudan bu şekilde çıkıyor. Yani ben takmadım. Kendi orada fabrikasında ayarı yapılmıştı. Ufak bir sapma vardı bana göre. Ufak bir ayar yaptım. Ondan sonra atışlara devam ettim. Yani sorunsuz bir şekilde ve hiçbir oynama olmaması beni gerçekten sevindirdi. Ama gerçeği söylemek gerekirse benim yapacağım bir diğer update'lerden biri bu. Bu Red Dot'ı çıkartıp yerine şuradan alayım. Crimson Trace Strike Fire. Bu benim favori Red Dot'ım AR-15'lerde. Bunu takacağım. Crimson Trace Red Dot'ın yerine. Başka ne diyebilirim? Başka ne diyebilirim? Herhalde hemen hemen bu kadar. Son düşüncelerim bu silahla ilgili dayanıklılığı, güvenlikli konusunda biraz konuşayım. Dediğim gibi 1000 atış olmadı daha. 500-600 civarında bir mermi attım. Ve sorunsuz bir şekilde bütün mermileri attı. Yani bu bana biraz güven verdi açıkçası. Yani sorunsuz bir şekilde ne mermi koyduysam hepsini teker teker attı. Beni sevindirdi. İkinci, ergonomisi, ele oturması. Bu zaten hoşuma giden griplerden bir tanesi. Yani kabzalardan. Ve dipçiğin de ayarlı olması ve bu kısım gerçekten omza iyi, rahat bir şekilde oturuyor. Ve silahı bayağı bir ergonomik hale getiriyor bence. Bayağı bir rahat şekilde tutup silahı kullanabiliyorsun. Benim hoşuma gidenlerden bir tanesi oldu. Bir diğeri isabet oranı. Dediğim gibi Tetikle ilgili ufak bir sorun var ama onun haricinde eğer dikkat edersen zamanını al dedikleri nefes kontrolünü, tetik kontrolünü yaptıktan sonra bayağı bir isabetli atışlar yaptık bununla. Bayağı iyi. Yani bayağı bir accurate diyebilirim bu silah için. Hoşuma gitti. Onun haricinde upgrade'ler, update'ler bu silaha. Videonun başında da söylediğim gibi yani hemen hemen A'dan Z'ye bu silahın her şeyini değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Kendi kafanıza göre, isteğinize göre, zevkinize göre, bütçenize göre bu silahta her şeyini değiştirebiliyorsunuz. Yani bu bence güzel, iyi bir artı. Çünkü bunda gibi entry level bir AR-15 artık alıştıktan sonra bu platformda kendinizi iyi hissettikten sonra insan istiyor. Biraz onu yapayım silahı, bunu yapayım. İşte handguard'ını değiştireyim, red dot takayım, dürbün takayım. İşte bu Flash Hider, bunu değiştireyim, daha güzel görünen bir şeyler alayım. Dipçiğini değiştireyim. Birçok option var. Grip, tetik. Yani yok yok denebilir. Yani upgrade yapmaya çalıştığında, istediğinde her şeyi yapabiliyorsun bu silahta. O yüzden çok büyük bir avantaj. Bakalım ben ileride hangi upgrade'leri yapacağım. Umarım öyle de bir video çekme imkanımız olur upgrade'lerden sonra. Sizlerle paylaşmak isterim silahın daha sonraki görüntüsünü. Ne diyelim, şimdilik bu kadar olsun. Dediğim gibi ilerleyen günlerde silahın komple bir söküp temizlemesini yapacağım. Bunu komple nasıl çıkartıyorsun? Şurada pini var, bir tane çıkıyor. Buradaki pini çıkıyor. İşte ondan sonra iğnesi çıkıyor ve içi temizleniyor. Bunu bu tür silahlarda bu action'ı temizlemek gerçekten önemli. Silahın ömrünü uzatmak için, silahla sorun yaşamamak için bayağı bir önemli, detaylı temizlik yapmak gerekiyor ara sıra action'a. Böyle olsun. Bu videoda böyle olsun şimdilik. İzlediğiniz için teşekkürler. Esenlikler.